Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde Nunu ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere girdiğim ürünleri gösterdikten sonra Nunu'nun yeteneklerinden bahsedeyim. Şurayı bir kontrol edelim de önce. Tamam, bir sıkıntı yok gibi duruyor. Anlatabiliriz. Pasiften başlayalım. Ya Allah'ım bir sıkıntı yok dedim ya. Sıçra Q atayım mı? Gerek yok. Ben anlat. Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Aga çık çık. Onlar buradan bir gelecek var şimdi. Ananı. Yok artık. Hop. Oğlum manam bitti. Kanka sen de çık bence ya. Aa, nasıl dövüyor? Aa, hayaleti verdi. Misklik de attı. Nasıl tıklıyor? Vicdansız. Skill'lere ben geleyim. Pasifi az önce gördünüz. Ben bir şampiyona ya da büyük orman yaratıklarını falan ejderlere hasar verdiğimde helal lan. Ben ve yanımdaki takım arkadaşım %20 saldırı hızı ve hareket hızı kazanıyoruz abi. Ve biz bu etkideyken de rakiplere fazladan bakın fiziksel hasar veriyoruz. Bunu şimdi yine şöyle bakın maviye vurdum. Bak geldi. Samira'ya da geldi. Hareket hızı fazladan vuruşumuz carçurt. Şimdi Q abi çok basit. Bayağı ısırıyoruz yani. Şöyle göstereyim hatta gelecek şimdi. Bu orman yaratıklarına gerçek hasar vuruyor böyle. Bayağı çarpı var yani bu çarın aslında. Q'muzda abi ısırıyoruz. Büyü hasarı verip can dolduruyoruz. Bu dediğim gibi orman yaratıklarına gerçek hasar vuruyor. Çarp gibi şöyle 400. Rakiplere de normal büyü hasarını veriyor. Tabi rakiplerde daha az iyileştirme alıyoruz. Şöyle oranları görüyorsunuzdur. Orman yaratıklarında 75 ise rakipte 45 falan işte hasar carçurt. Ama bizim canımız yarının altındaysa iyileştirme miktarı da %50 artıyor. Gelelim E yeteneğine. Şu an görüyorsunuz zaten böyle pıtır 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 atıyoruz hazır açmışken. E'de abi böyle kar topu fırlatıyoruz biz. Hop şunu bir ağza atalım. Hatta dur E'ye geçmeyelim. Ben size direkt W'yu şurada göstereyim mi? Bak bastık ya abi. Böyle biz bunu Sion ultisi gibi sürüklüyoruz. Bu büyüdükçe verdiği hasar da artıyor. Şuradan kıvırdık mı? Oldu oldu güzel. Aynı bu şekilde abi W. Bastığımızda bir kar topu oluşturuyoruz ve bu biz ilerledikçe büyüyor. Büyüdükçe havaya zıplatması ve hasarı da artıyor. Şöyle direkt basıp da şey yapabiliyorsun. Ne kadar ufak bir kar topu vurursan o kadar az hasar, o kadar az kitle kontrol. Ne kadar büyük tutturursan da o kadar fazla hasar şeklinde bir yetenek. Çok da detayını inmeye gerek yok. Gördünüz zaten. W'ye bir kez daha bastığınızda kar topunu bırakıp İşte gideceği yere kadar da götürüyor. Bu arada bu kar topu duvarlara falan çarpınca duruyor. Onu da belirteyim. Gelelim E'ye. E'ye bastığımızda böyle pıt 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 ufak ufak kar topları fırlatıyoruz ve rakipleri yavaşlatıyoruz. Bak şöyle W ile bıraktım bu arada gidiyor. Onu da öyle göstermiş olayım. Bakın abi menzilimiz şu şekilde. Çarptığımız yerde de arkaya böyle minik bir patlama hasar alanı var. Ah ah! Helal lan. Yan W ile falan gider alırım diyecektim. Aha. Ben E'yi size burada bak çok net göstereyim. Şöyle bakın yavaşlattım. Altımızda bir alan açılıyor. Hop patlayıp yerine sabitliyor. Bu şekilde abi. Detayına da inelim şimdi. Şu arkadan şuna dolaşalım. Oradan da bir bota bakarız. Buradan bir K'Sante'yle bir bakışalım önce. Selam canım. Şimdi E hemen anlatalım. Bakın 3 kartopu fırlatıyoruz. Kartopu boşuna minik minik hasarlar veriyoruz. İsabet alan rakipleri yavaşlatıyoruz ve yeniden kullanabiliyoruz dediği zaten böyle hani sürekli olarak fırlatabilmek. Şöyle max 3 kere atabiliyoruz. Bunu da aldık. Şuna gidelim hemen. Bu arada Nunu bakın Q'dan dolayı bayağı hızlı orman dönüyor. En sonda 3 saniye geçtikten sonra yavaşlatılan rakipleri yerine sabitliyoruz abi. O da o dediğim E'yi attıktan sonra altta çıkan alan oluyor. Şöyle bakın. E'yi attığımda altta bir alan açıldı. Şimdi tık patladı. Bu da adamları yerine sabitliyor. Şimdi gelelim ultiye. Hop yiyelim şunu bir. Ultide bastığımızda olduğumuz yerde kalıyoruz. Hareket edersek bozuluyor. Yürüyemiyoruz. Helal oğlum. Öncelikle ultiye bastığımızda bir kalkan kazanıyoruz. Onu size söyleyeyim. Bu ulti de bu arada bizim W'muz gibi düşün. Ne kadar yoğunlaşırsak, ne kadar uzun süre açık kalırsa bizim ultimiz o kadar fazla vuruyor. O kadar yavaşlatıyor. Bakın ilk bastığımızda bu alanda olduğumuz yerde duruyoruz. Kalkanımızı kazanıyoruz ve bir yoğunlaşma içine giriyoruz. R'ye tekrar basarak ya da yürüyerek bunu bozup ultiyi patlatabiliyoruz. Ben bu arada direkt ejdere gireceğim çünkü Q yeteneğim 800 vuran bir çarp. Eğer kitle kontrollersek falan da ultimiz bozuluyor. En sonunda bu patlayarak devasa bir hasar veriyor. Gerçekten fazla bakın abi. Sonuna kadar beklersen 703 vurur diyor. Bunu da zaten oyun içinde özellikle çalılara pusarak göreceksiniz. Rakan hoş geldin canım. Çarpım yok. Q'la alırım ama ben bunu 800'de. Baksana abi çarp 600 vuruyor. Q 800 vuruyor. Hop afiyet. Rengar'ı da gördük. Rengar bota gidiyor olabilir mi? Yetenekler basit bu arada ya. Zaten oynanışta da görürsünüz. Şimdi bir dakika. Bir ısıralım şu arkadaşı. Yerine sabitledim. Aha. Oğlum nereye atladı? Alo. Oğlum Shen ulti atıyor. Uhuhu. Ne oluyor? Ver potu ver. Ben bir base alayım mı ya? Şöyle bir W ile gidelim. Bak gel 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 gel. Burada W'yu bıraktım. Çarptı ve durdu. Ben bir tane minyon höpürdetebilir miyim? Yüksek müsaadenizle. Minyon yersem çünkü bayağı can oluyorum. Bak şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Hop. 200 can. Çok güzel yerlerine sabitledim. W'yu da verdim. Ufak bir zıpladılar. Keşke Q'm olsaydı ama gayet geçerli abi. Şimdi mükemmel bir para var. Burada Hextech füze kemer alıyoruz. Hextech füze kemer gayet güzel. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Pota çok ihtiyaç yok ama gidelim maviyi de alalım. Orada bir de ultim olacaktı var ya. Aha. Sonraki ejderimiz ne? Tamam. Mavimizi falan buradaki ormanda hızlı bir şekilde dönelim. Kurçukları falan alalım. Hop ısır ver çarpı da 6'da olduk. Bak şimdi olaylara. Pink ward tarayıcı marayıcı hepsini bir çekelim abi. Çünkü girdiğimiz çalıda görüş olmaması önemli. Çünkü bu ultiyi göz göre göre kimse öyle yemiyor abi. Bunu pusup atacaksın daha çok. Takımımdan biri... Ha okey. Sırf göstermek uğruna şurada R'ye basasım var da hadi bakalım. Tutuyorum kendimi. Şunu bir ısıralım. Bir şey diyeceğim. Shen'in TP'si yok galiba yanlış değilsem. Ultisi de yok. Bunu burada kesersem şahane olur. Zed'de bir aksiyonda helal. Şu red'i de alalım. Ondan sonra bir... Ama Rengar. Oha oğlum Rengar onu kesip nasıl bir anda orada belirdi? Bak şimdi. Bak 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 bekle. Rengar'a yapacağımı çok iyi izleyin abi. O bu maviye gelecek tamam mı? Bak ultiyi bir koyacağım. Şaftı kayacak çocuğun. Botta da değil. Burada da değil. Ben buna başlayayım bence. Ultiyi her türlü vururum zaten sorun değil. Gelmedi. İnanılmaz. Ben çıktığımda gelirse söverim bu arada ona. Yok gelen giden yok. Aha bak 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 bak. Abo abo. Geliyorum ama.
Yok. Aha. Oğlum. Bunu yerine sabitlersem ultiyi de veririm. Zınk. <laughs> Gereksizdi ama göstermek istedim. Ace de yoktu zaten. Kendine gelmiş olsun arkadaş. Şimdi ejder çıkacak. Aa, Hextech'imiz bitti. Bir de ben şuradan K'Sante'ye geliyorum dedim. Gerçi 6 saniye yetişir mi oraya? 5 yetişiyor gibi. 3, 2, 1. Allah belanı vermesin senin çocuk. Hop ısırdım. Nereye kadar? Aha. Ah be kızım Suat. Evet, kimya ejderi var ve benim base almam lazım. Çünkü üstümde çok para var, o ejder fight'ına şey yapmak istiyorum. Tam Rengar'da gördük zaten. Şimdi Hextech füze kemerimizi çekelim. Ardından bir tane Liandry'i çekeriz. Ondan sonrası tank. Bunu full AP de yapabilirsiniz. Tamamen şeye kalmış yani, sizin zevkinize kalmış bir olay bu. Buradan bir tane şu, bir tane şu. Hadi gidelim. Yuvarla oğlum. Şimdi bu Hextech güzel abi. Adamları yakalamada ya da işte E ile yerine sap. Aa bir dakika, bir dakika dur. Burada görüş yok. Dur, gelecekler, gelecek. Rengar buraya gelecek. Ya da bir şey diyeyim mi? Yok ya. Gelmeyecek. Ver şuna çarpı. At şuraya pink ward'u. Böyle görünmeden geçersem. Aha. O ulti pususunu bir atamadım ya, ben ona yanıyorum. Aa Rengar direkt saldı ejderi. Buraya gidiyor. Ben girdim o zaman. Mid'de de muhabbet var ama. Aman 1000 vuruyor abi Q'muz. Çarptı 900. 1900 anlık bir hasarı var. Nunu'dan imkan yok bir şey çalamazsın ya. Salak olman lazım yani kaptırmak için. Bir de bu video kaptırırsam var ya. Abo. Güzel. Şimdi E'ye verelim ikinci. Bir de şu Kayısı arkadaşımıza bir gidelim ya bakalım. Şöyle çevirdik. Allah'ım. Ananın şeyi kanka, bu nasıl stun? Bir ikincisi siz neredesiniz? Orada Hextech'i attım da Q'la ısıramadım. Q'la ısırıp R verecektim. Shield'ı açacaktım. Olmadı. Bunlar çok mu kasmış oğlum? He, kötü değillermiş. Cenk o gengi yiyeceksin. Koridordan geleceğim şu küreyle sana. Nerede acaba? Lane'deyse falan. Ne yapıyorsun oğlum? Birim var bizim ormanda. Şey var bak, hiçlik zımbırtıları var, onlara gidelim. Oğlum keşke Hextech'i basmasaydım. 40 saniye ne? Helal oğlum. Oğlum takım ne yapıyor ya? Ha, gel al. Ben buna daha fazla vurmayalım. Q dönünce şöyle. Hop. Afiyet. Şimdi buralar wardlu mu? Değil. Aha. Ya Allah'ım. Döndürdüm. Oradan da çeviririz kanka. Sen ne sandın? He? Gel buraya, sana var ya bir sinirliyim. Buna dive atalım ya. Benim bunu yamultasım falan var benim bu çocuğu. Tamam. Problem değil, bekle. Bekle, geliyorum. Baba bak nasıl çıkıyorlar. Şu çoldan geçirir miyim lan? Ah lan. Tam kıramadık direksiyonu. Bak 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 bak. Artiste bak. O çalıya girmiş duruyor. Hemen şuradan bir tane minyonu ağzıma atayım gideyim. Haydi bakalım görüşürüz. Bu ne oğlum, 3 tane totem. Hiçbir şey olmaz bu arada. Sakin. Bak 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 bak. Çakala bak sen. Baitle kanka. Oğlum bu nasıl bait?
Ah sabilet. Yerine sabitleyebilsem dilim de dönmedi. Verdim R'yi. Baba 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 baba. Zınk. Oğlum madem onu atlayacaktın. Geliyorum. Geliyorum. Tamam gidiyorum. <laughs> Çok güzel oturtmadım ben ultiyi ya. Şurada base alalım. Bu Samira'ya var ya bayağı yeter. Bayağı bir süre yeter hem de. Şimdi buradan bunu ver kankam sen bana. Biz bir gidelim redimize. Yuvarla şunu da oğlum. Haydi bakalım. Aralardan. Hop. Ah, güzel. Bir an tutmayacak sandım. 1200 ısırıyor Q ya. Böyle bir saçmalık olamaz. Tamam öldü o da. Hemen şunları da alalım. Bir de bir K'Sante'ye patlayalım madem. Tık tık tık. Tık tık tık. Dur ne oluyor tapta? Abo. Abo o yaşamaz oradan ya. Yok. Anasının şeyi kanka top 4. Buraya da yine bir totem bırakılmış bak. Bunlar önemli. Bunlar önemli çünkü ulti ile pusmamız gerekecek. Ne yapıyorsun? Bir dakika sakin oyna kanka. Bunun arkası kalabalık olabilir. Ne yaptın lan? Ha bak burada pink ward'muymuş derken. Çok güzel. İlan asist aldık. Mis. Aha. Bir şey diyeceğim. Bunu eğer yerine sabitlersem veririm ultiyi. Veririm ultiyi. <laughs> Zınk. Bunu da ısıralım. Şöyle bir de zıplatalım. Bir de çarp atalım. Şöyle ele de vuralım. Hop bir daha ısıralım. <laughs> Abi çok iyi. Ejder geliyor. 10 saniye. Hemen ejdere koşalım. Hatta ejdere koşmadan Liandry bitmiş. Onu bitirelim. Hop tamam. Hadi bakalım gidelim. Şimdi artık işte gün ateşi kalkanıdır. Ya da bu fark etmez. Hangisini alıyoruz? AD, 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 A. Ohohoho. Gün ateşi kalkanını alıyoruz. Çivili, donmuş yürek falan. Bakarız dalgamıza. Hemen yuvarlayalım topumuzu. Bir saniye. Hop selamünaleyküm. Yalnız benim çarp yok. 1200 oradan, 900 oradan. Aynen kanka şöyle. Ona bir tane hack. Dur bakayım lan. Çevirdim. Ultim yok. Onunu satayım. Çocuk tek yedi ya. Çık oğlum çık. Allah rahmet eylesin ya. İyi çocuktu. İyi çocuktu. Eyvah. Atlarsa R'ye basacağım. Tık. <laughs> Ne olursun. Niye dojlamadım? Yemin ederim dojlardım benim salaklığım. Şurada bence. <laughs> Aynen orada. Gözler görmemiş. Ben şunu da çekelim biz. Yani yetenekleri anlamışsındır değil mi? Çok detaylı girmedim zaten, çok detaylı bir şey de yok ama ısırıyoruz. Kartopu atıyoruz. Kartopunu yuvarlıyoruz. Burada da patlıyoruz işte. Alan hasarlı. Hop şunu bir alalım. Bak size LoL'e yeni başlayanlarınız varsa arada ve eski sezonları, yani eski sezonları dediğim sezon 4, 5, 6 falan, hani o kısımları bilmeniz varsa bir şey yazın ya. Galio ve Nunu'nun ulti kombosu. Abi eski Galio'nun ultisi rakipleri aynı Nunu'nunki gibi ama içine çekiyordu. Nunu'yla yan yana bir basıyordun onu. Anasını satayım var ya. Çok yapardık önceden, çok eğlenceliydi. Şimdi ormanımızı dönelim. Hop. Sen ne yapıyorsun sen tapta öyle ya? Biz seni bir bıraktık, sen baya mutlusun orada ha. Şu var mı? Varmış. Hop bir ısıralım.
Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Tamam. Aha. Ben bunu buradan çeviririm. Şöyle genişten alırsak. Hadi. Yok. Adamın ormanı var ya. Oturduk ormanına ya. Bura bizim artık. Ya hayır. Takım. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Ananı avradını. Kaç kişisiniz? Şurası eğer görüşlü değilse. Hadi. Vallahi değil. Şu çalı da aslında çok mantıklı yerde minyon geliyor. Ya kimse kalmamış burada. Buralar var. Oha! Ben bir burada durayım bakayım ya. Oğlum bunlar baron almaya gitmesin. Bak ben bir manyak oldum şimdi. Oğlum adamların base'ine kadar dayalıyız. Neredeler? Kimse göstermiyor. Çevir bakayım sen şu topu. Ben bastım R'yi vallahi yapacak bir şey yok. Bir tane de ısırdım burada. Belliydi böyle bir şey olacağı. İyi iyi güzel. Oh oh oh. Çok güzel abi. Aha adam pentası var lan. Go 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 Samira. Allah senin de belanı verecek Zed. Şu an bu adam oyundan çıksa haklı mı değil mi? Hadi. Bu arada donmuş yüreğe çıkalım. Donmuş yürek güzel. Ben bu işi çok seviyorum ya. Bir ton şey veriyor yani. Oo. İnhibitörü de açtık. Okyanus var. Ben bir redimi alayım. Şuradan bir yuvarlayalım. Bu arada bu Nunu da şey yapabiliyorsun bu topta. Mesela lane'e vuracaksın ya. Mesela şuradasın. Buraya gank atacaksın. Öyle örneklendirelim. Buna W'yi açıyorsun abi. Bu lane'de burada böyle yuvarlak çiziyorsun. Çiziyorsun, çiziyorsun, çiziyorsun. Artık iyice büyüyünce düzleyip gidiyorsun koridora. Bu da böyle aklınızda bulunsun. Bu videoda yapmadım, gösteremedim ama var yani böyle bir şey. 20 saniye var şimdi ejderhamıza. Bir şey diyeceğim lan. Aynı pusudan ben tek başıma atarım. Bekle. Gerçi bunlar gelene kadar. Bence gelirler. Ama buradan mı gelirler? Totemim de yok ki ya. Bence Rengar şu an buralarda ya. Bana nedense öyle geliyor. Neyse başlayalım biz. Hop bir ısıralım. 1200. 1200 de bu. 2400 de vuracağız tabii, bekleme süresi. Tık. Ben bir manyaklık yapacağım ya. <laughs> O var ya bak bir korkmuştur. Aha asist aldım. Word. W geliyor, W geliyor, W geliyor. Hop. Çevir onu, çevir. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şunu bir yerine sabitleyeyim. Verdim R'ye. Çok güzel. Ona da çarp verelim. Hoş geldin kankam. Öldü gibi o ya. Çok güzel. Anam bizimkiler girmiş ya. Gel gel. La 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 la. O Rengar can fullledi. Hop burada bıraktım W'yu. Oyun da bitti. Güzel abi. Aa, çok rahattı lan. O kadar rahattı ki her şey. Bir de gidelim hasar grafiğimize bakalım. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. Yani çok olaylara şey olmadık ama yine Nunu'nun ne yapabildiğini gösterebildiğim bir video olmuştur. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Başka bir şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.